Arkadaşlar merhaba. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Bültende 2 tane yeni halka arz var. 3 tane sermaye artışına da onay geldi. Bu arada bundan önceki videoda söylemiştim. Fitch ve Moody's Türkiye'nin kredi notu kararı vardı. Fitch Türkiye'nin kredi notunu BB- olarak teyit ederken kredi notu görünümünü durağından pozitife çevirdi. Moody's ise durağında sabit bıraktı, değiştirmedi. Not artırımı yok ama görünümünün pozitife çevrilmesi de en azından bir adımdır diyelim. Aslında daha geniş bir perspektiften bakarsanız batmış Yunanistan yatırım yapılabilir seviyede notu var. Ama Türkiye'nin hala yatırım yapılabilir seviyenin 3 kademe altında bir notu var. Bu da tabii ki bu kredi derecelendirme kuruluşlarının ne kadar objektif, ne kadar dürüst olduklarını bizlere gösteriyor. Evet, geçelim SPK bültenine. Öncelikle Akhan Un Fabrikası ve Tarım Ürünleri Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzı onaylandı. 21 lira 50 kuruştan halka arz edilecek. 54 milyon 700 bin adet sermaye artırımı yöntemiyle herhangi bir ortak satışı yok. İki halka arzda ufak. Mevcut 218 milyon 650 bin lotu var. Halka arzdan sonra 273 milyon 350 bin adet lota çıkacak. İkincisi de Netcat Yazılım Anonim Şirketi 46 TL fiyattan halka arz edilecek. 12 milyon lot sermaye artırımı yöntemiyle 28 milyon lot mevcut ortakların satışı yöntemiyle toplam 40 milyon lot halka arz edilecek. 125 milyon lotu var. Halka arzdan sonra 137 milyon TL'ye adete çıkacak. İki halka arzda küçük halka arzlar, onu söyleyeyim baştan. Fakat burada Akhan Un gibi yapsaymış Netcat yazılımda, yani ortak satışı olmasaymış çok daha iyi olurmuş. Sermaye artırımlarına bakacak olursak Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret AŞ'nin, bakın bu bedelli ya da bedelsizlerde eğer bedelli ise karşılığında halka arz yazar. Onu da not olarak düşeyim. Kaplarını çıkardım ben. Manaş'ın %100 bedelli sermaye artırım kararı, rüçhan kullanım hakkı 1 TL. İkincisi Frigo Pak Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret AŞ. Frigo'nun da %100 oranında bedelli sermaye artışı kararı onaylandı. Onda da rüçhan kullanım hakkı 1 TL. Üçüncü şirkette Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Smart G. Smart G'nin de %200 oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artışı kararı SPK tarafından onaylandı. Şimdi arkadaşlar Akhan Un bildiğimiz bir un şirketi. Netcad'a bakacak olursak da Netcat yazılım ana iş dalı mimarların çizimleri için kullandığı programlar. Arzına katılacak mısınız derseniz ben düşünüyorum bu arzlara. Yine de SPK tarafından onaylı izahnamelere bakmak lazım. Arkadaşlar onun dışında ben kap haberini yaptıktan sonra COM1 kapattı. Yeni iş ilişkisi demişler. Yurt içinde, şirketimiz yurt içinde faaliyet gösteren bir müşterisi arasında 15-17 Şubat 2026 tarihleri arasında gerçekleştirilecek kurumsal toplantı organizasyonunun planlaması, yürütülmesi ve koordinasyonuna ilişkin olarak 31 milyon TL artı KDV tutarlı sözleşme imzalanmış. SPK bültenine tekrar geri dönecek olursak cezalar var. Bayağı yüksek cezalar var. <clears throat> Hemen onlara bakalım. Şöyle yapalım. Beşiktaş'ta hemen hemen bundan 1,5 sene önce yapılan manipülasyondan dolayı 640 milyon TL ceza kesmişler. Yani geçmiş zamanın cezaları ama sonuçta peşlerini bırakmamaları güzel. Bunun yanında PEGYO paylarında COM'de bakın yine cezalar var. Burada şöyle söyleyeyim, 12 kişinin de lisansı iptal edilmiş. Onun dışında PEGYO Pera Gayrimenkul'de 2 milyar 128 milyon TL bir ceza kesilmiş. Yani bu cezaların böyle olması bence en azından caydırıcı olur diye düşünüyorum. Bunları görenler de manipülasyondan vazgeçsinler. Biz küçük yatırımcıları da en azından SPK daha fazla korumaya özen göstersin. Evet, günün önemli gelişmeleri, daha doğrusu gecenin önemli gelişmeleri bunlardı. İki tane halka arz, Netcad yazılım ve Akhan Un. Onun dışında Manas'ın %100 bedellisi, SmartGen'in %200 bedelsizi, Frigo'nun da %100 bedellisi onaylandı. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.